Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in üretime teşvik etmek amacı ile başlattığı alım garantili sözleşmeli tarım modeli ile üreticilerden satın alınan ürünlerle her gün aşevinde sıcak yemekler pişiriliyor. Büyükşehir Belediyesi'nin alım garantisi ile kırsaldaki pek çok vatandaşın kazanca dönüştürdüğü ürünler, aşevinde sıcak yemek olarak her gün ortalama 1000 ihtiyaç sahibi vatandaşın sofrasını dolduruyor.
Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak bir yıl önce hizmet vermeye başlayan Buharalı Şakir Efendi Aşevimiz şimdiye kadar 340 bin sıcak yemek hizmeti sağlamıştır. Her gün düzenli olarak 19 ilçemizde 1000 ihtiyaç sahibi vatandaşımıza sıcak yemek hizmeti sağlamaya devam etmekteyiz. Şehrimizdeki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın sağlıklı ve hijyenik koşullarda beslenmelerini sağlamak amacıyla özverili bir şekilde çalışmalarımız devam etmektedir. Hazırladığımız yemekler alım garantili sözleşmeli tarım politikamız doğrultusunda üreticilerimizin ürünleriyle pişirilerek gıda mühendisimizin onayıyla ve gerekli kontroller sağlandıktan sonra dağıtılmaya başlanmaktadır. 2019 yılında faaliyete geçirmiş olduğumuz mobil mutfak tırımızla afetzedelere hizmet vermekteyiz. İzmir, Malatya depremleri, Giresun sel felaketi, Çakı arama kurtarma çalışmaları ve Covid-19 salgını boyunca ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ve afetzedelerimize sıcak yemek hizmeti sağladık. Covid-19 salgını nedeniyle ara vermiş olduğumuz ders arası çorba molası projemiz tekrar faaliyete geçmiştir. Ordu Üniversitesi Cumhuriyet Yerleşkesi'ne konumlandırılan mobil mutfak tırımız ile sabah 8.10, akşam 18.21 saatleri arasında öğrencilerimize sıcak çorba ikramımız başlamıştır.